Ne güzel oldu değil mi hayatım? Uzun zamandır yapmıyorduk böyle baş başa kalmayı.
Senin yüzünden sen istemiyorsun. Geçen sefer ben Küba'ya gidelim dedim. Yok kızlar dedin. Yok işlerim var dedin. Gidemedik.
Bu konuda hakkımı hayatta yedirtmem. Tekne turu yapalım dediğimde Milas'ız hayatta gitmem demiştin. Hatırlatırım.
Tamam haklısın. Bakalım şu Kurşavel'e kiminle gidiyoruz?
Çok güzel olacak. Tam dört çiftiz.
Al işte ya.
Ne?
Hiç tamam önemli değil.
Ya hayatım bazen arkadaşlarla olmak iyidir. Yani belli organizasyonların tadı kalabalık olduğunda çıkıyor biliyorsun ki.
Tabii. Mesela senin lise arkadaşlarınla yediğimiz yemek gibi değil mi?
Ay sus, onu hiç hatırlatma. Bak aklıma geldikçe sinirlerim bozuluyor ya. Ya sen o ya sırf benim de talibim var ben bekar değilim demek için lisedeki hocayla sevgilicilik oyna. Ama sırf ipin ucunu biz tuttuk diye oluyor bunlar.
Nasıl yani?
Hani bir kanıt buldum demiştim ya canım. Bildiğim bir erkeğe ait kol düğmesi. Ama benim bütün şüphelerim hala Tayland'da. Oradan bir şey çıkacak. Kötü bir koku geliyor.
Kol düğmesi.
Hı hı.
Ben e, bunu getirdim. Ne zamandır sana vereceğim, veremedim bir türlü. Benim evimde düşürmüşsün. Al.
Ben bir tuvalete gideceğim.
Çok geç kalma ama.
Onca yalan benim içinmiş. İyi geceler.
İyi geceler.
Milacığım, hadi anneciğim oynama o peynirli. At ağzını, hazırlanacağız daha.
Aa, benim kızım tabağında peynir bırakmaz. Bütün tabağını bitirir. Değil mi? Ver bakalım şu çatalı. Ver bana. Şu kadarcık peyniri mi yemiyorsun? Aç bakayım ağzını. Aç. Aferin.
Hadi şimdi hazırlan. Ee, ne yapacaksın bugün?
İşe gideceğim.
Sonrasında böyle toplantı, yemek, herhangi bir şey var mı?
Yok.
Bu hafta durumun ne peki?
Ha, niye soruyorsun ben anlamadım ki. Yine neyin peşindesin?
Yo, hiçbir şeyin peşinde değilim canım. Şu check-up işini halletmek için soruyorum.
Ha yok. Yok yok ben check-up falan yaptıramam şimdi. Bu hafta ben çok yoğunum. Artık bir dahaki hafta yok.
Ama böyle iş iş nereye kadar değil mi Serhancığım? İnsanın bir ara böyle bir es vermesi gerekiyor. Sevgilim bak ben diyorum ki bir tekne alalım. Böyle ara sıra baş başa kalabileceğimiz. Burada bir marinaya demirleriz. İstanbul'da da böyle bir kaçamak olur bize. Ne dersin? Ha?
Alamayız.
Ne demek alamayız? Benimle baş başa kalmak istemiyor musun?
Konu bu değil Merve. Ya dur bakalım bir önümüzü görelim.
Önümüzü görelim derken bizim maddi bir sorunumuz mu var Serhancığım?
Ya iş hayatı. Her şey olabilir. Bakalım.
Ama böyle bir sorunumuz, bir sıkıntımız, herhangi bir problemimiz yok değil mi? Ha?
Benim çıkmam lazım. Geç kaldım.
İyi misiniz Merve Hanım?
İyiyim, iyiyim.
Bir su getireyim.
İyiyim, iyiyim. Tamam.
Anne ben hazırım.
Sen dur. Geç bakayım şöyle. Ateşin mi var senin?
Yo, ben hasta değilim ki.
İsterseniz ben götüreyim bugün Mile'yi.
Yok. Ben götürürüm. İyiyim ben. İyiyim.